Arkadaşlar video yarım kaldı. Şimdi size videoyu anlatıyorum. Şimdi ben el yapımı bir slime yaptım. İki. Ve video maalesef gitti o videoya. Tekrar anlatıyorum şu an. Ee, burada ben iğrenebilirsiniz. Ona göre izleyip izlemeyeceğinizi karar verin. Sarı ve yeşil slime'larımız var. Burada disko topu var. Ne alaka var ben de bilmiyorum. Bu evet. <coughs> Herhalde konu son falan. Devam edelim. Şimdi ben slime yapıyordum. Ve slime'ın tarifini anlatıyorum. Sarı ve yeşil slime'larım çok iğrençler kendileri. Ve şu anda bu çok daha farklı bir yeşil slime. Turuncu slime. Nasıl yaptığımızı anlatayım. İstediğiniz hangi renk olmasını istiyorsanız slime, o renk bir oyun hamuru açmanız gerekiyor. Almanız gerekiyor ve içine böyle böyle beş altı yedi tane bundan atacaksınız. Ondan sonra bir süre yapacaksınız. Sonra bunun gibi istediğiniz renk hangi, hangi renkse o rengi alacak. Ve ondan sonra ama sarı ile yeşil daha farklı o slime'lar diyorsunuz. Daha slime'sı. Bir de buna bakın, su bildiğin diyorsunuz. Anlatayım, bunlarda peçete parçacıkları var. Nasıl diyorsunuz? Nasıl mı? Peçeteleri alıyoruz, bir şey peçete. Peçeteyi böyle böyle yapıp atıyoruz. Ama bu yapabildiğiniz kadar çok yapın. O zaman çok güzel olur. Yapabildiğiniz kadar çok böyle atıyoruz. Ben bu slime'da çok olduğu zaman geri döneceğim. Evet arkadaşlar. Slime'ımız şu an böyle oldu. Bunlar yine farklı. Daha çok var onlarda diyorsunuz. Evet. <coughs> Virüs olmuş olabilir. Bunlarda daha fazla var. Siz bunlara onlar kadar koy koymanızı öner öneriyorum. Ben bu kadar koydum. Video çok uzun tutmayayım diye. Ve bu bir de daha büyük bunun peçeteleri diyorsunuz. Bir gün iki veya iki gün bekledikten sonra emin olun ki sarıyla yeşil kadar fazla parçacıklı olacak. Ama çok koymanız lazım. Ben videodan sonra bunu zaten çok koyacağım. Sonra başka bir videoda bunu da gösteririm. Ve o zaman arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve abone tuşunun yanında bir tane tan işareti tarzı bir şey var ya. Onu da aktif ederseniz yeni videolarda her zaman haberdar olabilirsiniz. Ve Like atmayı ve abone olmayı unuttunuz mu? Unutmadıysanız ben gidiyorum.